Rüyada aşık olduğun kişiyi öpmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir?
Rüya tabirleri. Rüya yorumu.
Rüyada aşık olduğun kişiyi öptüğünü gören rüya sahibini evliyse eşinden, bekarsa sevgilisinden, eğer sevgilisi yoksa yani yalnızsa o halde karşı cinsten olup da kendisini gizli ve karşılıksız duygularla seven bir kimseden göreceği hayra rivayet edilir.
Rüyalarımız. Görmüş olduğunuz rüyaların cevapları. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Rüyayı gören insanın her zor anında yanında hayat arkadaşı ya da hayat arkadaşı olacak kişinin bulunacağı anlamına gelir.
Rüyalarınız ve siz.
Rüyada aşık olduğun kişiyi öpmek böyle bir güzel rüyayı, rüya yorumuna beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız.
Rüya tabirleri. Rüya yorumu.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüyalarımız. Görmüş olduğunuz rüyaların cevapları.
Hoşça kalın.